Hepinize merhaba Twix'ler. OyunTwix kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tower of Fun'dayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi OyunTwix tişörtümüz şu an satışta arkadaşlar. Bakın OyunTwix arkadaşlar, böyle bir tişört oluşturdum. Nasıl olmuş sizce, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, bizim kanalımıza ait bol bol şeyler oluşturacağım arkadaşlar. Lütfen siz de bunları yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Tower of Fun'ı ilk kez oynayacağım. İkinci bölümü için çok çok like gelmesi lazım arkadaşlar. Bu oyunu kolay diyorlar. Şimdi bakalım. Birkaç kere kazandım arkadaşlar bunu zaten. Çok kalabalık olduğu için fazla göremiyorum. Evet arkadaşlar, bence çok güzel bir tişört olmuş arkadaşlar. Tabi bir sürü tişört yarattım arkadaşlar. Sadece bu değil. Onları da öbür videolarda sizlere gösteririz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada böyle bir kural var. Yan olduğunuzda öbür renkte başlıyor. Mesela nerede yan olduğunuzda oradan başlıyorsunuz. Çok güzel bir şey bence ama çok da uzun verilmiş gerçekten. Ama tabii geçmeye çalışacağız. Birisi bize can aldı. Çok teşekkürler canınız için. Daha da kolay geçebileceğiz sayenizde. Hadi bakalım, daha kolay geçmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar peki tişört yapma yani tişört yapmak isteyenler için arkadaşlar tişört yapma videosu gelsin mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Size de öğretmek için bir tane video hazırlayabilirim isterseniz. Tabi isterseniz arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar bu videomuzun devamı için sizlerden sadece bir 15 like falan beklerim arkadaşlar tabi. Bak şu buradan atlamanız lazım. Evet arkadaşlar, şimdi pembeye geldik. Tabi pembede öldüğümüzde yine pembeden başlayacağız. Biz biraz çok geciktik. Zamanımız yetmeyebilir hepsine yani. Ama yine de kazanmaya çalışacağız. Ah, düştük arkadaşlar. Neyse. Pembe ışığım da var arkadaşlar. Bir de sislerim de var, aldım arkadaşlar. Ha, burası. Tamam. Burayı yapabilirim.
Evet arkadaşlar, böylece geçmeye çalışıyorsunuz. Gerçekten güzel. Evet, hayır kırmızıya değil. Allah'ım inşallah kırmızıdan. Evet. Şu an kalkan aldıkları için insanlar hemen geçebiliyorlar. Benim önümde çok insan var. Ben niye buraya geldim? Şu an benim önümde bir sürü insan var. Düştük ya. Ya ben niye konuşuyorum ya arkadaşlar? Bunu geçemezsek de arkadaşlar öbürünü geçeriz diye düşünüyorum. Çünkü kolay yapmışlar. Tabii kolay değil de şu an can aldığım için bana kolay geliyor. Yoksa zor arkadaşlar yani. Şöyle cansız hayal edersek. Ama çok geçtim arkadaşlar bunu yani. Tek bir kez geçmedim arkadaşlar. Tower of Fun'ı binlerce, binlerce değil de atmayayım. <laughs> Yani ben çoktandır oynuyorum bu oyunu. Kaç şey etti? Böyle bir 3-4 ayım etmiştir. Hatta Roblox'u ilk indirdiğimde bu oyunu ilk kez oynamıştım arkadaşlar Roblox'ta. O yüzden arkadaşlar böyle tabii oynadıktan sonra böyle bir oynamamaya karar verdim artık. Hep Tower of Misery'ler falan oynadım. Sonra bu oyunu unuttum, unuttum ve biraz zayıfladım bu oyunda arkadaşlar. Yoksa eskiden çok çok güzel oynardım bunu. Evet. Ama bu olmuyor ki. Hah. Ya yine bunlar arkadaşlar. Tam tutturamıyor insan. Ya düşersek? Tamam ama bunu yapmışlar güzel, tamam. Şimdi buradan tırmanıyorsunuz. Ve sarı renk. Bu renk ya güzelmiş bu arada. Evet arkadaşlar, geçmeye çalışıyoruz. Ah! Biraz hızlı olalım çünkü dakikalar bitiyor. Düştük ya. Of. Böyle çok geçince düşmek bana kötü geliyor bazen. Arkadaşlar size demiştim video atmayacağım ama ne yapayım? Yani sizi videosuz bırakmak istemedim. Ama bursluluğuma da çalışıyorum bu arada. Yani sabah uyanıyorum, o size anlattığım planı uyguluyorum. Uyguladıktan sonra arkadaşlar zaten biliyorsunuz şey yapıyorum. Böyle falan test falanlar çözüyorum. O uygulamadan sonra biraz dinlendiğim aralarda bazen video sizlere çekebilirim arkadaşlar yani. O kadar da demeyelim. Çok çalışıyorum ama yani bu arada çekmem de gerekiyor. Bir de zaten konuları bildiğim için yani çalışmasam da çalışkanım arkadaşlar ve bildiğim için çok da fazla çalışmaya gerek duymuyorum. Ama duymasam da kazanamayabilirim arkadaşlar. Kazandığımda bol bol Robux da alabilirim sizlere yani. Lütfen bana dua etmeyi unutmayınız. Tabi gittiğim ilk gün size atacağım arkadaşlar videomu.
Evet. Tişört yapmak isteyenler arkadaşlar dediğim gibi yoruma şey yazabilirler. Bu videoyu getirmem için bana ricada bulunabilirsiniz. Ben de sizin tüm istediğiniz zaten videoları çekmişim şu anda. Çekmediğim videomuz yok benim kanalda. Tüm istediğiniz videoları çekiyorum. Hatta istiyorum da söylemenizi çünkü ne oldu lan? Çünkü ben böyle iyi oluyorum. Birisi bana böyle istekte güzel bir ricada bulunduğunuzda benim hoşuma gidiyor ve ben de çekmek istiyorum. Böyle arkadaşlar. Bu videoma müzik koymadım. Neden? Çünkü hani müziğin daha inmesi şey oluyor falan. Yani iniyor. Daha kaydediyorum falan uğraşıyorum. İnmesi zaten bir sürü zaman alıyor arkadaşlar. O yüzden ben de bunu müziksiz yapmaya karar verdim. Çok zaman alırsa size de video geç yetişir diye. Sanırım kazandık oyunu arkadaşlar. Aa, kazanmışız. İlk kazananınız ben olmuşum. Woohoo! Çok kötü oynadık ama kazanmışız. Arkadaşlar şimdi ben kendime şöyle ne alayım? Zaten almıştım böyle. Bakın şu rengi almışım bir tane. Ne? Bir dakika. Equip diyoruz. Bakın arkadaşlar bu rengim var bir tane. Bir tane mavisi vardı. Bir tane de şey var arkadaşlar. Bu var. Bu böyle şey duman var böyle mavi dumanlar. Böyle peşinizden mavi dumanlar geliyor. Ondan sonra bir tane şeyim vardı. Bir dakika bu değil. Bir dakika bir dakika. Evet sarı bir tane vardı benim. Şu vardı arkadaşlar. Bu gerçekten en güzeli ve bununla oynayacağım arkadaşlar. Sanki yoktu ya. Şimdi mi aldım? Arkadaşlar kafam karıştı ya. Uhu, kupamız. Arkadaşlar kupalı bir tane daha videomuz vardı. Umarım onu da izlemişsinizdir. Aa, şu an içindeyiz kupanın. Çok güzel. İçinde kalalım o zaman. Evet arkadaşlar. Ben de şu an sizlere bir şey konuşmak istiyorum. Arkadaşlar bir de OyunTwix kanalında ben şu tişörtü nasıl satışa sunacağımı bilmiyorum. Şurada da bir yazı var, görmüyorsunuz ama ben size okuyayım. Şurada bir tane yazı var. Burada arkadaşlar Twix gücü yazıyor arkadaşlar. Bir diğer şey de oradaki yazan bir diğer şey de Twix gücünün ayrısında şey de yazıyor orada arkadaşlar. Ah, unuttum. Orada şey de yazıyor. Oyunların oynandığı dünya OyunTwix diye böyle yazılar var arkadaşlar. Çok küçük olduğu için kısa görünüyorlar ama gerçekten öyle yazılar var. Ve şimdi öbür parkurumuz 28 saniye sonra çıkacak. Onu da geçelim ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Ama gerçekten çok güzel bir tişört. Arkadaşlar bunun daha bir sürü tişörtüm var yani bu tek değil arkadaşlar bu arada. Bakın atladım. Woohoo! Çok güzeldi. Buradan mı başlıyoruz atladığımızda? Neyse ben atlamak istiyorum. Ama ölüyor insan ya, ama atlayacağım. Öl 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 öl. Ölmesene ya. Atlamak istiyoruz. Neyse arkadaşlarım zaman bitti. Şimdi yenisi çıkıyor. Bunda geçmeye çalışacağım ve videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
Ne oldu ya, öldük? Oluyor arkadaşlar bazen öyle şeyler. Evet arkadaşlar, şimdi geçmeye çalışıyoruz. Babam aradı arkadaşlar. Benim annem aslında biraz İngilizcesi olduğu için bazı insanların ismini İngilizceden yazıyor. Mesela husband koca demek diye benim babamın ismini de koca yazmış. Çok değişik bir şey ama ne yapalım. Neyse arkadaşlar, şimdi zaten babam önemli bir şey diyecekti. Neyse ben de bu arada videoyu bitireyim diyorum arkadaşlar. Zaten geçtik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Bay bay.